Deniz biliyorsunuz efendim, hiç görmediği anne babasını aramak için stüdyomuza geldi. Denizciğim, e, babanı buldum. Gözün aydın. Baban İzzet Bey. Telefon attığımızda. Ben aradan bir çekileyim. İstersen sen bir alo de.
Alo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Oğlum. Ah, benim oğlum. Ay.
Neredesin sen? Sen neredesin, nerede?
Biraz sesli.
Alo. <clears throat> Neredesin sen baba?
Efendim.
Nerelerdesin?
Ben ne bileyim evlat açısından ne yapacağımı bilmiyorum.
Hadi gel bu acıyı dindirelim daha, neredesin sen?
Ay.
Nerelerdesin?
Ben, ben şu anda Samsun'dayım oğlum.
İstanbul'a gel, bekliyorum seni.
Samsun'dayım.
Dur dur bir anlatacakları da.
Alo.
Efendim.
İzzet Bey gözünüz aydın.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. A T V ekibine çok teşekkür ederim. Özellikle Mine Hanım, seni candan kutluyorum, candan.
<laughs> Teşekkür ediyorum İzzet Bey, gözün aydın. Baksana aslan gibi bir evlat buldum.
Çok sağ ol. Allah razı olsun senden. Allah A T V'den razı olsun.
<laughs> Amin, teşekkür ediyoruz. Sağ olun, bu imkanı veren herkese Allah razı olsun.
Bu duygu, bu duyguyu
Şimdi he?
Sizden de.
unutmayın. Bu duyguyu unutmayın.
Buyurun.
Bu da baba işte.
Bu duyguyu unutmayın. Bundan sonra buna göre kıyaslayalım.
Evet hocam ya, işte bazen sanki biz kötü, kendimi kötü hissediyorum ama bu da baba.
Evet. Evet.
Şimdi İzzet Bey, önce şunu söyleyeyim.
Evet. Efendim.
Siz Samsun'dasınız. Kaç çocuğunuz var?
İki tane, üç tane, üç oğlan bir kız, kızım var.
Heh. Heh. Bu üç oğlan içine de, Deniz de dahil mi?
Kardeşlerim var.
Evet.
Heh. Yani Deniz'in üç tane daha mı kardeşi var?
Dahil. Üç tane daha kardeşi var.
Heh.
Aa,
İki erkek bir kız.
Bir kız, iki erkek. Evet.
gözün aydın.
Bak dur, kardeşlerin çıkıyormuş. Çiğdemciğim bir şöyle oturabilir miyim canım benim? Peki İzzet Bey, siz neden verdiniz oğlunuzu evlatlık?
Şimdi bunun annesi şizofren hastasıydı.
Heh.
İstanbul Bakırköy Hastanesi'ne yatırdık.
Evet.
Bu çocuğun da bakım bakımını yapamadığım için orada Ankara'dan bir bayana, kocasıyla orada kalıyorduk zaten misafir olarak, ona verdim.